Merhaba sevgili tıraş severler. Yine bir sakal tıraşı videosunda beraberiz. Eylül ayının sonuna doğru geliyoruz. Bir yaz gitmeden bir serinletici sakal tıraşı olalım. Ne kullanalım? Alsancak tıraş sabunu mentollü. Alsancak tıraş sabunu limonlu. Yani nane limon karışımı gibi bir şey olacak. İkisini karıştıracağım. Karıştıracağım derken köpürtüp karıştıracağım. Şu jileti de kullanmıyorduk. Hop. Seven Lock. Bunu kullanacağım bir. Ardından tabi onu ardından değil beraber Timor 1453 müydü? Öyle bir şeydi. Onu kullanacağız. Kelebek tipi. Rengi güzel ama ha metalik. Sonra yaqi brush'ımız var. Bu arada köpürtme tası almıştım. Onu kullanacağım. Köpürecek mi, köpürmeyecek mi ona bakalım. Ne yapalım? Önce bir köpürtelim. Hafiften köpürtüp iki tıraş sabununu hafiften köpürtüp kupada köpürtme işlemi yapacağız. Bu arada bunun içine biraz sıcak su koyayım da porselen ısınsın, iyi olur. Şimdi daha önceden koysak daha iyi olurmuş. Hoppa. Hatta şöyle yıkayayım ben bunu. Oo. Sizin de fazla vaktinizi almayayım bu arada. Önce limon. Bu Alsancak tıraş sabunu gerçek bitkisel yağlar karıştırarak yapılık. Bu arada şöyle tasın içine dökülsün birazcık. Siz göremiyorsunuz ama şöyle göstereyim. Biraz köpük attım içine. Sonra nanemizi de yapalım. Oba. Hadi bakalım. Biliyorsunuz ben genelde yüzde köpürtüyorum da bir değişiklik olsun. Şeyleri görüyorum, ne anladı. Tıraş malzemelerinin fotoğraflarını görüyorum. Orada herkes kupayla falan köpürtüyor. Ben de deneyeyim. Şöyle baş parmağımı sokayım. Elime oturtayım. Şöyle. Karıştıralım bakalım bir nasıl bir şey olacakmış. Duruyor. Şık şık ediyor deve çanı gibi buraya. Bu yaqi brushlar yüzde köpürürken çok su damlatıyor. Böyle bir alternatif bir şey varmış. Onu bir deneyelim. Ha koçum be. Müzisyen de olduk bu saatten sonra. Bakalım kıvama bakalım bir. Beni izleyenler belki de şaşırdı. Bu adam ne yapıyor ya? Hiç böyle bir şey yapmazdı. Gibilerden. Hoppa, köpüğümüze bakalım. Bayağı güzel köpük oldu ha.
Oh, güzel bir koku geldi. Bahar kokusu gibi nane limon. Biraz yayalım şöyle. Nane limon kokusu birbirini tamamladı. Ne yapalım? Şöyle çok hafif sulandırıp bir daha yapalım. Şık şık şık. Allah. Ne yaptık? Oldu ya işte. Bence oldu. Köpük iyi oldu ya. Coştu biraz. Tabii insanın elinin alışması lazım. Şimdi bir şapı da kullanalım. Ondan sonra Timur Bey. Sonra Seven Lock. Gel bakalım Seven Lock. Gillette Seven Lock. Takalım. Bu kelebekler kolay takılıyor ya. Pratik. Ötekilere göre. Hemen başlayalım. Özlemişiz ya bu Gillette Seven Lock keskinliğini.
Olala. Şimdi gelelim failleri kesmeye. Hop. Bu Timor Mühle R41'e göre çok daha hafif. Sanki günlük tıraşlar için daha uygun gibi. Mühleyle tıraş olurken sanki savaşta gibisin. Jilet, sakal, sabun. Bu daha kibar. <laughs> Hop. Şurada kalmış herhalde. Şu burun kenarlarına daha iyi girmek lazım.
Ustura bu yönden çok iyi. Gelelim köpürtme işine. Çok hafif daha yapıp. Hadi be. Sanki bulaşık yıkıyoruz gibi çatır çutur sesler geliyor. Sabun kurumaması açısından bu daha iyi gibi sanki. Bak, ikinci defa köpürtmeme gerek kalmadı. Tas işe yarıyor. Özellikle uzun tıraşlarda, yani 2-3 perde tıraş olanlar falan veya böyle keyif için tıraş olunacaksa, zaman uzunsa bu köpürtme tası bence daha iyi fikir. Kış günlerinde de suyu sıcak tutar köpüğü. Şu aletle tıraş olurken en sinir bozucu olay jileti çektikten sonra köpük kalıyor. Ona sinir oluyorum ben. Siz nasıl yapıyorsunuz onu? <laughs> Ben tam beceremiyorum sanki. Mesela çektik. Şöyle parça kalıyor mesela köpük. Bak şurada da kalıyor. Usturada mesela bunlar usturada pek kalmıyor. Ben usturaya alıştığımdan herhalde. Bak.
Şimdi ne yapalım? Farelerin önünü biraz düzeltelim. Burayı nasıl yapalım? Valla güzel tıraş oldu. Köpürtme açısından, köpüğün sönmemesi açısından jilet, makine bayağı uyumlu güzel bir tıraş oldu. Beğendim. Şimdi yüzümü yıkayacağım, bir de şunlardan kullanalım. Nane, limon ve serinletici. Tam bir serinletici yaz tıraşı olsun. Şunları bir saniye geliyorum hemen. Hop. Dedim ya, performans olarak iyi iş çıkardı. Sabun, köpük, fırça. Üzerine şöyle bir yakıcı değil de serinletici ve yakıcı Don Draper. Ondan bir sürelim, bir yanalım. Teh ulan. Üstüne de arko serinleticiyi sürdük mü serinletici tıraşımız sona doğru geliyor demek. Biraz fazla sürdüm gibi sanki. Bayağı etkiliydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoya beklerim.